Oy kafam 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 kafam, oy kafam. Allah'ım Allah'ım, sahura da kalkamadım bu gece ya Rabbim. Uf, nasıl da zorlandım. Ne su içebildim ne yemek yiyebildim. Zaten uyuyamadım, bir şey edemedim. Ha bu sofrayı da hazırladım hızlı hızlı. Allah'ım sen ya, ezana kaç dakika kaldı? Dur bir bakayım. Dur bir bakayım abi, dur. Az abim dur. Beş dakika daha varmış. O beş dakika daha dayanacağım. Oh, biraz ben tesbih çekeyim. Senin tuzun kuru tabi abi. Oh, hastayım deyip. Bu gece nasıl kalkamadım ben sahura? Allah'ım kalkamadım ya Rabbim. Her neyse her şey var. Tatlı da var, yemek de var, her şey. Yerim şimdi, ne yapayım ya, beş dakika kalmış. Ya ben diyelim ki sahura kalkamadım. Açlıktan ölüyorum. Oh, keyfe bak. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Tuz da ekeyim bari, tadı iyi gelmemiştir belki. Ekeyim mi?
İki.
Ekeyim gel, ekeyim. Al, al. Ona, ona ekme, o tatlı tatlı. Tatlı abim o tatlı. Bana da ayırırsın herhalde. Boğazında mı kaldı?
Boğazı.
Kaldı mı boğazında?
Boğazı.
Boğazında kaldı. İyi kalsın. Kalsın bari birazcık. Her neyse bir şey de kalmadı ezana. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Ye ye, rahat ye, rahat ye. Başladın zaten, rahat ye. Rahat ye. Ye ye, çekinme çekinme ye. Ye ye, başladım bir kere ye. Ye. Utandın mı? Utandın mı yemeğe? He mi abi? Utandın mı? Çekinme söyle. Al suyunu da iç bari, al. Al suyunu da iç. İç. Oh yarasın. Nasıl da susadım. Of kafam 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 kafam. Ey benim kafama be. Ey bu kafaya nasıl uyuyakaldım. Ye ye yarasın. Yarasın. Of her neyse sevabım artsın biraz daha.
Güzel olmuş mu?
Çok.
Çok güzel. Sahi abi sen niye oruç tutmuyorsun? He? Var mı bir sebebi? Var mı? Ne oldu? Hasta mı oldun? Ne oldun? Kalbin mi var? Kalbin var. Şekerin de var mı? Şekerin de var. Lan sen şeker gibi adamsın. Niye o kadar çok şeylerin var? Abi. Abi sen şeker gibi adamsın. Sakın sana bir şey olmasın abi. Ye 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 kurban olayım. Ye sen ye. Yeter ki ye abi ye ye sana bir şey olmaz. Kaç dakika kaldı? Ben abi kuru soğanı kırayım da bari. Belki bir şey kalmaz bunu yerim olsun mu?
Hı hı.
Kırayım mı?
Kırk.
Sen mi yemek istersin yoksa? Ey gidi yiğit muhtaç olmuş kuru soğana. Ey gidi. Al yiyeceksen ye onu da. Al yiyeceksen ısır ye. Al ye al ye çekinme. Çekinme. Cücüğünü de sen ye. Al. Yiyeceksen ye ye. Ye güzel en, en güzel tarafıdır. Yiyebilirsin. Beğenmedin mi? İstersen bir de börek kızartıp geleyim sana.
Bir.
İster misin?
Yapmayacağım.
Ben de zaten nah yapardım. Ezana iki dakika kalmış ha burada. Seninle mi uğraşacağım? Oy kafam kafam kafam. Oy kafam. Oy kafam. Allah kabul etsin. Tutmadığın orucunu Allah kabul etsin. Oy. Aha! Ezan okundu mu? Okundu mu? Okundu mu? Okundu mu? Okundu mu? Ha bu senin de. Okundu mu ezan okunmadı mı? Okundu mu? Doğruyu söyle. Okundu. Oh başlayayım başlayayım mı? Allah senin abi cezanı vermeye. Ezan okunmamış yanlış okunmuş. Sabah beni baş ağrısı çekerim zaten gitti orucum bok yoluna. Allah'ım ya Rabbim ya Allah'ım ya.